Burada iyi gemiler yapmalıyız. Yapabiliyorsak kâr ederek, eğer gerekiyorsa zarar ederek. Ama her zaman iyi gemiler. Bu bin sekiz yüzlü yıllarda Amerikan demiryollarının üç büyük sahibinden biri olan Collis Potter Huntington'dan bir alıntı. Bu alıntı benim karşıma hayatta çok çalıştığım, bu çalışmalardan çok bir sonuç alamadığım, neden bu kadar kendimi yorduğumu hem kendimin hem de çevremin bilmediği, ancak yine de çalışmak istediğimi bildiğim bir zamanda çıkmıştı. Ve o an bu iki satır beni gerçekten çok iyi hissettirmişti. Bugün işten bağımsız olarak neden elimize geçen her işi iyi yapmamız gerektiğinden, bu yine işten bağımsız olarak işi iyi yapmanın getirilerinden ve kişisel olarak hayatıma iyi iş yapma, iyi gemiler yapma felsefesini nasıl uyarladığımdan ve nasıl yararlar gördüğümden bahsedeceğim. Ben Emre Yılmaz, yirmi beş yaşındayım. Şu anda Portekiz'de yaşıyorum. Gazi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık mezunuyum. İleride hem kariyerim için hem hayatım için hedeflerim var. Bu hedeflere ulaşmak için de bana en çok yardımcı olan ve hayatımda benimsemekten en çok gurur duyduğum felsefe iyi gemiler yapma felsefesi. Bu felsefe beni bugün bulunduğum yere getirmekte ve umuyorum ileride de iyi yerlere taşımakta çok yardımcı olacağından emin olduğum bir felsefe. Bu sebeple bu felsefenin yararlarını, genel yapısını hem kendime anlatmak hem de en azından bir kişiyle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Umuyorum sizin için de faydalı olur. Bu alıntıyı ilk gördüğüm zaman pandemi zamanları. Bütün gün evde yatıyoruz diye düşüneceksiniz. Hayır, ben pandemide kendime bir sürü saçma sapan iş ve görev vermiş durumdayım. Wikipedia'dan makaleleri İngilizceden Türkçe'ye çeviriyorum. Aynı zamanda çok fazla derse çalışıyorum. Hiç yayınlamadığım ve şu anda da kaybettiğim bir sürü <laughs> makale ve yazı yazıyorum. Bunun yanında eğlence için değil, gerçekten stresli bir şekilde de N B A takip ediyorum. Ankara'da çok sevdiğim üç artı bir aile evimdeki odamda bir sağa bir sola dönüyorum, bir masaya yaklaşıyorum. Bu şekilde neden olduğunu bilmediğim bir zorlama içerisindeyim ama yine de gün ve gün yaptığım işlerden uzaklaşmıyorum. İçimde sürekli bir varoluşsal sorgulama var. Bunun sebebi günlük yaptığım işleri neden yaptığımı ve neden kendimi strese soktuğumu sorgulamak. Kendimin dahi cevabını bilmediği bir soru bu. O anda yaptığım işleri kimse umursamayacak olmasına rağmen yapmak istediğimi biliyorum. Ama aynı zamanda yakınlarıma ne yaptığımı açıklarken de utanmış hissediyorum. Çünkü gerçekten yaptıklarımın anlamsız olduğunu ben de farkındayım. Soranlara pandemide işte öyle boşuz, kendimi oyalıyorum diyorum. Ama stres içinde olduğumda görünüyor. Boş işler için stres yaptığımı bildiğim için de daha çok stres ol- oluyorum.
Böyle kısır bir döngünün içerisindeyim. Sonrasında bahsettiğim bu alıntıyı, iyi gemiler yapma alıntısını rastgele Twitter'da gezerken gördüm. Sanki beynimde çarklar yerine oturmuş gibi oldu. Bu gibi bir sıkışmışlığın içinde hele de hyper independence'ı, hayatınızda yaptığınız bütün işleri kendi başınıza yapmayı hayatınızın ana merkezi haline getirmişseniz bu alıntı size iyi geliyor. Bir de bunun yanında tabii ki hayatınızda hayal kırıklıkları ve değişimlerin olduğu bir süreçten geçiyorsanız yine bir noktada hayatınızda yaptığınız işlere anlam verebilmek de size iyi geliyor. Bu alıntının ardından ve hayatımın o noktasından çıktıktan sonra anladım ki işten bağımsız olarak işleri iyi yapmanın, elinden gelen en iyisini ortaya koymanın bir değeri var. Ben her zaman bu değerin farkındaydım ama hem adını koyamıyordum hem de toplum baskısından etkilenip kendimi kötü hissediyordum. Hatta bunu bence bir adım öteye de götürebiliriz. Bir işi yapmak için o işi sevip sevmemenizin de bir önemi yok. Sadece yapmanız gerekmesi yeterli. O işi yapmanız gerekiyorsa o işi iyi yapmaya da değer. Ki ben üstüne bu anlamsız dediğimiz işleri yapmak da istiyordum. Bence hayatta mutlu olmanın, hayattan tatmin almanın yolu işten kaçmak ve olabildiğince az çalışmak değil. Bence tam tersi. Hayatta karşına çıkan her işi olabildiğince disiplinli bir şekilde elinden gelenin en iyisini vererek en iyi şekilde yapmaya çalışmak. Ve şunu da fark ettim. Her ne kadar herkes disiplin, motivasyon, işleri iyi yapma, düzgün yapmadan bahsetse de bir de bunun tam tersi bir tarafı da var. Bazen karşımıza işleri yarım yamalak yapma, çok enerji harcamama, tembellik etme baskısı da çıkıyor. Özellikle de sosyal medyada. İnsanlar hele yaptığınız işin ödülünü, getirisini anlık olarak almıyorsanız o işin anlamsızlığı konusunda sizi ve etrafındakileri zorbalıyorlar, eleştiriyorlar. Bunu fark ettikten sonra yaptığım işlerin bana getirisi ne kadar az olursa olsun o toplum baskısını sallamamak, o anlamsızlık hissiyle savaşmak daha da kolay hale geldi. Artık hem en küçük işlerde bir değer, iyi yapmada bir değer olduğunu anladığım için hem de toplum baskısının farkına varıp onu görmezden gelmeye daha kalifiye olduğum için kendi işlerimi yaparken ve iş ne olursa olsun iyi yapmaya çalışırken hiç kimseye hiçbir açıklama yapmakla vakit kaybetmiyorum. Bir işi işten bağımsız olarak elinden geldiğince iyi yapmak benim kişisel özsaygı ve öz sevgi tanımımla da doğrudan bağlantılı. Tabii bu tanımların kişinin kendisine özel çok fazla farklı tanımı var. Benim için en önemli tanımı, öz saygının ve öz sevginin en önemli tanımı kendime verdiğim sözleri tutmak. O anki hayatın koşul ve şartlarına bağlı olarak tabii ki yine de kendime verdiğim sözleri elimden geldiğince iyi bir şekilde yaparsam kendime olan sevgim artıyor. Hayattan aldığım tatmin artıyor. Bundan da doğrusal olarak etrafıma verdiğim enerji ve sevgi artmış oluyor. Çevremdeki kişiler de kendime verdiğim sözleri kendim tutunca bundan iyi etkilenmiş oluyorlar. Ve bir önemli noktası da hayatta gerçekten tatmin edici, gerçekten boş olmayan, gerçekten hakkını vererek yaşadığım hissine sahip oluyorum. Kendime verdiğim sözleri tutunca. İşte bence bütün bu sebeplerle bir on dakikalığına ulan deneyim ya diye gaza geldiğiniz, ancak çok az bir zaman geçtikten sonra o işin kapsamının çok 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 daha büyük olduğunu fark ettiğiniz işleri bile sonuna kadar gitmeye, ustalaşmaya çalışmaya, üzerinde saatler harcamaya değer. Hayat zaten olabildiğince kısıtlı. Bir de bunun yanında çevresel faktörler sebebiyle modern toplum olarak inanılmaz kısıtlanmış durumdayız. Hayatta gerçekten yapmak istediğimiz, gerçekten merak duyduğumuz işler karşımıza çok az çıkıyor. Bir işi elinizden geldiğince iyi bir şekilde yapmak her şeyden önce size faydalı. Çünkü o işin değerini hiç kimse görmese bile siz gördünüz ve siz özümsediniz. Zorlukların üstesinden siz geldiniz. Bu sayede karakteriniz gelişti. Yeni bir şeyler öğrendiniz. Yeni bir şeyler öğrenme beceriniz gelişti. Bunun yanında hem hata yapma hem reddedilmekle baş etme toleransınız arttı. Yine daha önce bahsettiğim gibi kendinize verdiğiniz sözleri tutmuş olduğunuz özgüveniniz, özsaygınız arttı. Şunu düşünün, çok iyi çalıştığınızı, gerçekten iyi bir iş yaptığınızı, gerçekten elinizden geleni yaptığınızı düşündüğünüz bir gece kafanızı yastığa koyduğunuzda ne hissediyorsunuz? O kendini iyi hissetmenin, o gururun gerçekten paha biçilmez olduğunu düşünüyorum. Ve de uzun vadede içinizde kalmadığı için o işi yapmak, işin sonucu ne olursa olsun hayattan aldığınız tatmin ve mutluluk artacak. En azından denedim, başarısız oldum ya da denedim, bu işi çok sevdim demiş olacaksınız. Bir de tabii ki bu fayda görmemek göreceli. Hayatta hiç beklemediğiniz işlerin faydasını hiç beklemediğiniz yerlerde görebilirsiniz. En basiti, ben pandemide Wikipedia makaleleri çeviriyordum. Belki onları çok fazla kişi görmüyordu. Ama hayatımın devamında İngilizce yazma konusunda her alanda bu yaptığım işin faydasını gördüm. Ben hayatta sonuna kadar gidilen, yüzde yüzü verilen ama yüzde yüz başarısız olunan bir işin yarısına kadar gidilen ama görece bir başarı kazanılan bir işten daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü her şeyden önce biz insanlar olarak hata yaparak öğreniyoruz. Eğitim sistemimiz bizi bu konuda kötü şartlıyor. Hiç hata yapmazsak yüz alıyoruz ve her sınavın bir kere deneme hakkı var. Ama gerçek hayat tam tersi. Yüzden ne kadar uzaklaşırsak, ne kadar çok hata yaparsak o kadar öğreniyoruz. Ve değil bir kere denemek, onlarca, yüzlerce kez denememiz gerekiyor. Naval Ravikant'ın çok sevdiğim bir alıntısı var. Bir işi sizden daha iyi bilen ve yapan biri varsa bilin ki o iş üzerinde sizden daha çok hata yapmıştır. Bence hayatta Hiçbir zaman iyi ki denememişim, iyi ki yapmadım, yapmamışım demeyeceksiniz. Bence tam tersi, her zaman iyi ki denemişim, iyi ki hata yapmamışım, en azından içimde kalmadı diyeceksiniz. Buradan da biraz bu içimde kalma hissinden bahsetmek istiyorum. O an çok önemsemediğinizi düşündüğünüz, hiç umurunuzda olmadığını düşündüğünüz, çok az üstünde çalıştığınız ve ardından hemen bıraktığınız, ardınıza dahi bakmadığınız bir iş bile sizi seneler sonra rahatsız edebilir. Hele de içinizde en ufak bir sonunu getirme isteği varsa. Ben içinde kalma hissine vermemiz gereken önemden daha az önem verdiğimizi düşünüyorum. Bu hissi görmezden geliyoruz. Tabii ki maymun iştahlı olmak, içinde kalmasın diye her şeyi denemek, o işten öbürüne geçmek de zararlı. Ancak her işi içinde kalmayacak seviyeye getirmeden bırakıp sonraya ertelemek ve sürekli beyninin bir kısmında zaman ve yer kaplamasına sebep olmak da tehlikeli. Herkes hayatta en azından bir iki işi elinden geldiğince iyi yapmayı ve olabildiğince ileri gitmeyi ister. Bence bu isteğin peşinden gitmemek hayatta yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri olabilir. Ve en tehlikelisi gerçekten içsel sebeplerle devam etmediğimiz işler. Tabii ki çevresel koşullar sebebiyle, o an taşınmanız sebebiyle, ilişkiler sebebiyle, aile sebebiyle, maddi konular sebebiyle bazı işleri bırakmanız, ardınıza bırakmanız gerekebilir. Bu gayet normal. Hayatta milyonlarca böyle an var. Ama asıl tehlikelisi özgüvensizliklerinizden, tembelliklerinizden, gerçekten zaman ayırabilecek olsanız da ayırmamayı tercih ettiğinizden bıraktığınız işler. İşte o işlerin seneler sonra dahi olsa sizi rahatsız edebileceğini ve bütün hayatınızı yeniden kurmaya zorlayabileceğini, bütün düzeninizi bozmaya sebebiyet verebileceğini dahi düşünüyorum. Bu sebeple bence bazı işlerin peşinden gitmemeyi tercih edecekseniz bu konuda iyi düşünmelisiniz. Peki sürekli işlerin peşinden gitmek diyorum. İşlerin peşinden gitmek neden bu kadar zor ve neden bu kadar kendimizle mücadele etmemizi gerektiriyor? Bence pandemi hikayemde de bahsettiğim gibi işleri çoğunlukla bırakmamızın sebebi bir ödül ya da geri dönüt göremememiz. Hayatta gerçekten kayda değer işler başarmak uzun bir süre hiçbir dönüt almadan çaba sarf etmeyi gerektiriyor. Bir de bunun yanına uzun bir süre geri dönüt alamadığınızda boşa çalıştığınızı herkes görüyor. Bu da aile ve toplum baskısını getiriyor. Hem bu toplum baskısı hem kendimiz bıkıyoruz ve işleri yarıda bırakıyoruz. Ama ben hayatta gerçekten başarılı diyebileceğimiz, gerçekten kayda değer şeyler başarmış insanların en önemli özelliklerinden birinin çok uzun bir süre ödül ve karşılık beklemeden bir, bir işi yapmaya devam edebilmek olduğunu düşünüyorum. Şunu her zaman hatırlamamız gerekiyor. Hayatta gerçekten kayda değer gördüğümüz, insanlara anlatmakla övünç duyduğumuz, tırnaklarımızla kazıya kazıya başardığımız, gece yatağa yattığımızda bizi kendimizle gurur duymaya iten işlerin hiçbiri çok kolay bir şekilde ve çok kısa bir zamanda yapılan işler değil. Hepsi çok uzun bir zamanda ve çok emek sarf edilerek yapılan işler. Ben her insanın, insanlığın ortak deneyimini ileriye götürme dürtüsü ve isteği olduğunu düşünüyorum. Bütün bu konsepte de elimize gelen işleri gerçekten iyi yapmak, gerçekten ustalaşmak, gerçekten belli bir seviyeye gelmek de uzun sürüyor. En zor süreç de bu yüzden bence hiçbir ödül ve geri dönüt görmeden uzun bir süre elimizdeki işi yapmaya devam etmek. Bu işleri uzun bir süre elimizden geldiğince iyi bir şekilde yapmaya devam etmenin ana faydası tabii ki gerçekten kayda değer şeyler başarmak. Eğer sürekli iyi gemiler yapmaya odaklanarak her işi elimizden geldiğince iyi yapmaya çalışırsak ve bunu uzun bir süre ödül ve karşılık beklemeden hakkını vererek yaparsak uzun vadede gerçekten kayda değer başarılara ulaşıyoruz. Ana fikir bu. Ama iyi gemiler yapmanın ve işleri elinizden geldiğince iyi yapmanın tek faydası bu değil. Birkaç tane hayatımda gördüğüm faydası daha var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bu faydalar biraz da kısa vadeye dönük ve yönelik. Birinci faydası, yukarıda da biraz bahsetmeye çalıştım. Bir işi kendinden, işin yapısından bağımsız olarak iyi yapmaya çalışmak kişinin öz saygısını fark etmese dahi, fark ederse dahi ama fark etmese dahi geliştiriyor. Ben bir işi iyi yaptığımda bir sonraki gün etrafımdaki insanlarla iletişimim iyileşiyor. Ben bir işi iyi yaptığımda hem etrafımdaki insanlara hem de hayatın geneline daha mutlu ve daha tatmin olmuş bir şekilde yaklaşıyorum. Sabah işe gitmek, sabah yataktan kalkmak, akşam işten gelmek, işten sonra kendi istediklerim için çalışmak, izin günlerimde arkadaşlarımla sosyalleşmek vesaire vesaire hepsi olduğundan daha kolay ve daha tatmin edici geliyor. Kendi işlerimi iyi yapmak hayatımın geri kalan her kısmından da daha fazla tatmin almamı sağlıyor. Çünkü işlerimi iyi yaptığım zaman kendimi sevmeye ve kendime verdiğim sözleri tuttuğum için kendime saygı duymaya başlıyorum. Yani psikolojik olarak elinizdeki işi iyi yapmaktan daha faydalı çok az şey olduğunu düşünüyorum. İkinci faydası da şu. Şöyle düşünün. Günlük işinizde günün sekiz saatini sürekli şikayet ederek ve o işi iyi yapmamanın yollarını arayarak geçiriyorsanız, o işten çıktığınızda bir anda disiplin makinesine dönüşmeyeceksiniz. Bir işi iyi yapma felsefesiyle sürekli o işten kaçma ve Olabildiğince az çalışma felsefesi insanın hayatının geneline de yansır. Hem insan ilişkilerinizde hem de gerçekten o odaklandığınız işin dışında hayatta yapmanız gereken her işte, bulaşık yıkama dahi olsun, markete gitme dahi olsun, daha iyi hale geleceksiniz. Çünkü bir işi disiplinli yapmak hayatınızın genelinde disiplinli olmanıza nasıl fayda sağlamasın? Ya da tam tersi, bir işi sürekli yarım yamalak yapmak hayatınızın genelini yarım yamalak yaşamaya nasıl sebep olmasın? Üçüncü bence en önemli faydası da şu. Bir işi istemiyorsanız, en az şekilde, en az çabayı vererek yapmak istiyorsanız, bunun da ana yolunun o işi özellikle en başlarda olabildiğince en iyi şekilde yaparak en kısa sürede ustalaşmak olduğunu düşünüyorum. Bir işi iyi yaptığınızda o işi çabuk öğrenirsiniz. Sevmediğiniz bir işi olabilecek en kısa sürede iyi bir şekilde öğrendiğinizde de olabilecek en kısa sürede o işin minimum gerekliliklerini en az çabayla yerine getirebiliyor olacaksınız. Bu sebeple gerçekten sevmediğiniz bir işi her şeyden önce iyi yapmanız lazım. Sevmediğiniz bir işi en iyi şekilde yapmak, çelişkili olarak en az çabayla, en az kendinizi yıpratarak yapmanıza sağlıyor. Ben şimdiye kadar iki senesi tam zamanlı, beş senedir çalışma hayatının içerisindeyim. Öğrencilik zaten saymıyorum dahi. Bu süreçte şunu gördüm. Çoğu zaman yüzde doksan bir işten kaytarmaya, o işten kaçmaya çalışmak, o işi gerçekten minimum seviyede yapmaktan çok daha zor ve uğraştırıcı oluyor. İşten kaçmaya çalışanlar çoğunlukla daha fazla çalışmış oluyorlar. Bir de bunun yanında işini iyi yapmanın olabilecek getirilerinden de mahrum kalmış oluyorlar. Bu kadardı. Umuyorum iyi gemiler yapma felsefesi konusunda biraz olsun aklınıza bir şeyler yerleştirebildim. Bu güzel alıntı için Sayın Huntington'a yeniden teşekkür ediyorum. Bugün işleri iyi yapmaktan bahsettim. Bunun yanında senelerce dahi işleri iyi yaptığımızı zannederek gerçekten o işi yapmayı nasıl erteleyebileceğimizden bahsettiğim bir videom daha var. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Zamanınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.